Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. İmam Nevevi merhum Riyazu Salihin'de böyle hoşluklar da yapmış. Ta onu efendim Lüey bin Galip'te Galip'e ulaşacak şekilde şeceresini zikretmiş. Efendim ve eklemiş. Huve ve ebuhu ve ummuhu sahabetun. O da babası da annesi de sahabidir demiş. Sonra da radıyallahu anhum demiş. Allah onlardan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir diyor ki nazartu ila akdamil müşrikine ve nahnu fil gar. Biz mağaradayken Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle mağaradayken müşriklerin ayaklarına baktım. Ve hum ala ruusina, onlar bizim baş hizamızdaydı. Fekultu dedim ki ya Resulallah lev enne ahadahum nazara tahta kademeyhi le efsarana. Onlardan herhangi birisi ayak ucuna bakacak olsa bizi görecek. Fekale Efendimiz buyurdu ki ma zannuke ya Ebu Bekir'in bi itneyni Allahu salisuhuma. Ey Ebu Bekir, üçüncüsü Allah olan iki kişiyi sen ne zannettin? Müttefekun aleyh. İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan nakletmişler. Evet, bu hadise hicret esnasında girdikleri mağarada, Sevr dağındaki mağarada oldu. Efendim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la birlikte bir akşam vakti, gece vakti Mekke-i Mükerreme'yi terk ettiler. Ve Mekke'nin birkaç mil dışındaki bu mağarada gecelediler. Hazreti Ebu Bekir kendisi Efendimiz oraya girmeden önce mağaraya girdi. Efendim oradaki çerçöpü vesaireyi temizledi. Oradaki delikleri efendim tıkadı. Hatta rivayetlerden birine göre bir delik açıkta kaldı da Hazreti Ebu Bekir o delikten giren bir yılan tarafından ısırıldı. Orada onlar Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri kaldılar. 3 gün orada kaldılar. Peşlerine tabii Mekke'de olmadıkları anlaşılınca adam taktılar Kureyş'in ileri gelenleri. O adamlar birisi Süraka İbni Malik idi. Daha sonra Müslüman oldu. Radıyallahu anh. İz sürdüler. Mağaraya kadar iz sürdüler. Mağaranın kapısına geldiklerinde izler kayboldu orada. Tabii mağaranın ağzında Cenab-ı Hak orada bir örümcek Örümceği emretti. Örümcek oraya bir ağ ördü. Sonra bir güvercin geldi, orada yuva yaptı. Esasen orada bir ağaç çalı da bulunuyordu. O çalı da örttü. Anlaşılan o ki bu yerin altına doğru inilen bir mağaraydı. Geldiler oraya kadar. Süraka bin Malik gitti. O deliğin ağzına kadar baktı ki orada bir örümcek yuvası var. Geri döndü geldi. Baktın mı mağaraya dediler. Dedi ki gerek görmedim çünkü orada bir örümcek yuvası var. Muhtemelen daha Muhammed doğmadan o örümcek oradaydı. Efendim bozulmamış o yuva oradayken onu bozmadan buraya girmek mümkün değil. Dolayısıyla burada olmaları söz konusu değil. Buradan başka bir tarafa gittiler. Ya da bir büyüyle büyü yaptılar, sihir yaptılar, gözümüzden kayboldular. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah radıyallahu anh gündüzleri Mekke'de müşriklerin arasında gezer dolaşır, haberleri toplar. Gece bir vakit kimseye görünmeden karanlıktan istifadeyle gelir, onlara haberler getirir. Gece orada kalır, sabah olmadan tekrar geri döner, sabaha Mekke'de çıkar. Böyle gidip gelip haber getiriyor. Hazreti Ebubekir'in bir kölesi de işte koyunlarını, sürüsünü otlatıyor. O da onlara süt getiriyor. Onların oradaki iaşesini temin ediyor. Bu şekilde 3 gün mağarada kaldıktan sonra tekrar çıkıp efendim önce Cidde istikametine, ondan sonra oradan güzergahları tespit edilemesin diye dolambaçlı bir yoldan Medine-i Münevvere'ye intikal ediyorlar. İşte o mağaraya girdikleri esnada Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın endişesi üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifade ettiği şey bu Tevbe suresinin 40. ayetinde de ifadesini bulan husus 2'nin ikincisi diye.